Alak Suresi on dokuz Ayet. Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Her şeyi ve sürekli yoktan yaratan ve her an varlıkta tutan Rabbinin adıyla oku. Tüm helal ve hayırlı işlere besmele ile başlanmalıdır. Ki O, Rabbin, insanı ana rahmine yapışıp asılı duran hücre topluluğundan, embriyodan, alaktan yaratandır. Kâinat kitabını, kendi nefsindeki hakikati, Kur'an'ın kelamını ve hitabını devamlı ve dikkatle oku, anla ve anlat ki Rabbin en büyük kerem sahibi olandır. Ki O, kalemle yazmayı ve ilmi kayıt altına almayı ve yazılan kitapları okuyup anlamayı öğretip talim buyurandır. Böylece insana bilmediğini talim ve terbiye edip, öğrenme ve eğitilme imkanı sağlayandır. Hayır, gerçekten insan eline imkan ve fırsat geçince maalesef rütbesine ve servetine güvenerek şımarıp azgınlaşmakta ve haddini aşmaktadır. Kendisini müstahni ve müstesna gördüğünden, artık kimseye ihtiyacım kalmadı zannettiğinden böyle davranmaktadır. Şüphesiz dönüş yalnızca Rabbine olacaktır. Gördün mü? Şu İslami istikametten ve ibadetten men etmeye kalkışan zalim gaddarı, namaz kıldığı ve her hususta dinine göre davrandığı zaman bir kulu engellemeye çalışanı, gördün mü? Bir insan eğer hidayet ve istikamet üzerinde olduğunda veya başkalarına da kötülüklerden sakınmayı emredip, hakkı ve hayrı teklif ve tavsiyeye çalıştığında, ona mani olanların suçu ve sorumluluğu ne kadar ağırdır. Ya bu insanlar o zalimlerin zorlaması ve horlaması ile İslam'ı tekzip eder ve usanıp haktan yüz çevirirse, gördün mü ne kötü şeylere sebep olunmaktadır. Bu zalimler Allah'ın daima kendilerini gördüğünü bilmiyor mu? Ve Allah'ın azabından korkmuyor mu ki böyle davranmaktadır? Hayır, olmaz böyle şey. Eğer bu zulümden vazgeçmezse, onu saçından yakalayıp cehenneme sürükleyip atacağız da kimse elimizden alamayacaktır. O yalancı ve zalim günahkarlar alın, saçlarından yakalayıp cezalandırılacaktır. Yapabilirse o zaman gidip meclisini ve güvendiklerini çağırsın da bakalım güvendikleri bir işe yarayacak mıdır?
Biz de zebanileri çağırıp, kendisini hor ve hakir olarak teslim ederek cehenneme attıracağız. Hayır, ona, kafir ve zalim olana asla boyun eğme. Sen sadece Rabbine secde et ve yakınlaş. Çünkü ancak sürekli tazim, tesbih ve teslimiyetle Allah'a yaklaşılacaktır.